Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Azra'yı hıkık mı tuttu, hıçkırık mı tuttu?
Evet.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Azra bu aralar matematik dersinde ne öğreniyor Azra'cığım?
Evet, duvar kağıdı mıydı?
<laughs> Para birimini öğreniyor. Nasıl para birimi?
Karton.
<laughs> Nasıl para birimiydi Azra'cığım?
Metal.
Daha metal para birimi yani madeni para birimini öğreniyordu değil mi?
Ay. Evet.
Canı da bu aralar çok sıkıldığı için hadi bir oyun dedik, üretelim türetelim. Azra ile beraber. Eğlenceli bir oyun ürettik. Kumbaramızdaki paralarımız vardı. 1 lira 50 kuruş değil mi Azra'cığım? 10, 5, 25 kuruş gibi 50 kuruş da söyledik herhalde.
Evet.
Bunlarla dedik ki hadi dedik böyle refleksini kuvvetlendirecek bir oyun şey yapalım. Onu bulduk. Ondan sonra dedik ki hadi dersimizi de biraz telafi edelim. Toparlayalım, oyunla hafızasına yerleştirelim istedik. Azra daha çok hangisini çok sevdi Azra?
Benim için.
<laughs> Sen anlatabilir misin senin sevdiğini?
Tamam. Annem şöyle atacak şuralara falan, ben de tencerede tutacağım.
Ha, tencerede tutmaya çalışacaksın.
Evet.
İnternette bunun bir oyunu vardı biliyor musun? Tavuk vardı, tavuk yumurtluyordu. Sen de sepete topluyordun filan.
Evet. Evet.
Hatırlıyor musun? Onun gibi düşün bunu da.
Hatırlıyorum.
Ha, aynen öyle.
Zaten ona benziyor benimki.
Aynen ona benziyor değil mi? Yani şimdi geldi aklıma. Evet Azra'cığım, hazır mısın? İlk önce kiminkini oynayalım? Kimin beğendiğini, senin beğendiğini oynayalım.
Ben. Benim. Ay.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Azra'cığım başla, hazır mısın?
Hazırım.
Tamam, başlıyoruz. Kaç tane?
Evet, kaç tane? 1, 2, 3.
Tamam, 3 tanesini düşürmüşsün. Olur öyle. Ufak tefek düşüşler tabii ki. Şimdi Azra'cığım, benim dediğim, benim sevdiğim oyunu oynayacağız. Şimdi burada elimde neler vardı Azra'cığım? 1 lira, 10 kuruş, 5 kuruş, 25 ve 50 kuruş vardı değil mi?
Evet.
Attığım şeyleri hem tutacaksın hem bileceksin. Bil tut. Bil tut challenge. Hadi bakalım.
Tamam.
Tamam mı? Başlıyoruz. Hazırsın değil mi? Biraz daha şöyle eğimli yapayım ben. Başlıyoruz. Kopya çekmek yok. <laughs> 1, 2, 3.
Gördüm ki 25, 1,
Dur, o tersi geldi.
50,
Tamam.
50, 1, 10, 5, 25, 5, 25, 1 50 25 5 5 1 1 1 1 1 50 25 5 10 1 5 50 10 1 E, I, U, 5 5 10 5 5 1.
Aferin sana.
Ben de sıra.
Nasıl?
5.
Eğlenceli mi Azra'cığım?
Evet.
Şimdi sen istediğin oyunu mu oynayalım?
Evet.
Tamam hadi. Bir senin bir de benim istediğim oyunu oynayalım ve bitirelim. Başlıyoruz Azra'cığım.
Tamam.
Hazır mısın? Biraz daha hızlı atacağım bu sefer.
Hazırım. Ay! Eyvah. Bu mu hadi? Oo, bir tane kaçtı. Oy!
<laughs>
Ay! Ay! 3 tane.
Harikasın. Ver bakalım şimdi. Şimdi benim istediğim oyunu oynuyoruz.
Ay.
Tamam, sen onları toplarken sen bana ver. Paracıklarımızı. Madeni paralarımız. Evet, başlıyoruz Azra'cığım. Tahminlerimize. Hazır mısın?
Hazırım.
3, 2, 1, 0. Başladı.
Aman, aman, aman. 5, 1, 1, 25, 1, 1, neydi? Bakayım bir. 25, 25, 25, 5, 5, 1, 50, 1, 1, 50, 50,
25.
25, 10, 25, 5, 1, 50, neydi? 5, 1, 1, 1, 5, 5, 5, 5, 10, 1, 5, 50, 1, 50,
10'du. Son geliyor.
10.
Aferin sana. Şimdi seninkini oynamış mıydık?
Evet.
Tamam, son defa seninkini de oynayalım ve bitirelim, tamam mı?
Ay yes.
Başlıyoruz.
Tamam.
Çok hızlı gelecek yalnız.
Bakalım. Anne bakalım bu sefer hepsini tutabileceğim.
Tamam, hepsini tutabilecek misin? Hadi bakalım.
Evet, hadi bakalım.
Dolu dolu atma. Ay! Bu dolu. Ay dolu dolu dolu. Ay! Bir gitti. Bir tanesi gitti. Lütfen ikinci olması.
<laughs> Harikasın.
Ay iki iki.
Bu sefer iki tane herhalde düşürdün değil mi?
Evet.
Çok güzel, çok eğlenceli bir oyun. Nasıl bir oyun Azra? Söyle bir arkadaşlarına.
Eğlenceli.
Çok eğlenceli bir oyun değil mi?
Evet.
Böyle de minik bir sehpanız varsa bunu böyle eğimli olarak kullanabilirsiniz. Biz çok eğlendik. Hem de öğrendik değil mi?
Evet.
Neydi? Ne parasıydı? Ne parayı öğreniyoruz?
Duvar kağıdı.
Duvar kağıdı <laughs> değil, hayır.
Cam.
Azra'cığım saçmalama.
Neydi ya? Dur. Metal.
Hah, metal, madeni paraları öğreniyoruz değil mi?
Ay.
Para birimimiz neymiş?
Unutuyorum da. TL.
Aferin sana, Türk lirası. TL'nin açılımı neymiş? Türk lirası değil mi?
Türk lirası.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük challenge'ımız neydi? Bil tut challenge.
Tamam.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük oyunumuz bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Abone olmayı.
Ve beğenmeyi unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.